Herkese merhabalar. IGN Türkiye stüdyolarına hepiniz hoş geldiniz. Ben Tuana, Nap of Snorlax Yılmaz. Bu hafta yepyeni bir Weekly Fix'le karşınızdayız. Nasıl haberlerimiz var? Valheim'ın yeni güncellemesi, Çin'deki oyun izinleri ve Spider-Man'in yeni fragmanı gibi bir sürü haber var tabii ki. Hadi gelin hep birlikte içerimize geçelim. Bu şekilde düşündüm. Konami, PES'in devam oyunu olan eFootball 2022'nin PS4, PS5, Xbox One, Xbox Series X ve S ve Windows 10 için tam 30 Eylül tarihinde çıkacağını açıkladı. Oyunun lansmanını takiben sonbahar aylarında gelmesi beklenen ilk büyük güncelleme ile oyunun iOS ve Android sürümleri yayınlanacak. Böylece cep telefonunda ve tabletlerde de futbol oynama keyfine erişebileceğiz. eFootball serisinin yapımcısı Seitaro Kimura, eFootball'un platformun genel adı olması sebebiyle 30 Eylül'de çıkacak oyuna eFootball 2022 deme kararı aldıklarını açıkladı. Önümüzdeki aylarda gelecek güncellemelerle platformlar arası eşleştirme ve mobil denetleyici desteği gibi yeni özelliklerin de geleceğini açıkladı ve bu güncellemelerin her zaman ücretsiz olacağını duyurdu. Bazı modlar premium içerik olarak sunulacakmış ancak arkadaşlarınızla birebir maç yapmak isterseniz oyuna para vermeniz gerekmeyecek. 30 Eylül'de çıkacak lansman versiyonu kısmen bir demoya benziyor ve bu versiyonda toplam 9 kulüple yapay zekaya veya bir arkadaşınıza karşı çevrim dışı oynamak mümkün olacak. Lansmanda yer alacak kulüpler ise Barcelona, Bayern Münih, Juventus, Manchester United, Arsenal, Corinthians, Flamengo, River Plate ve Sao Paulo. Oyunda şimdilik 6 stadyum yer alacak. Bu stadyumlar Nou Camp, Old Trafford, Juventus Stadyumu, Emirates Stadyumu, Allianz Arena ve eFootball Stadyumu. Oyunun lansmanında ve sonrasında çıkacak yeni özelliklerini IGN'de yazdık. Siz de merak ediyorsanız adres aşağıda. Çık çık çık. Activision Call of Duty Vanguard'ın ana karakterlerinden birinin yeni hikaye görüntülerini paylaştı. Yayınlanan görüntüler Doğu cephesinde savaşan bir Rus keskin nişancı olan Petrova'yı ekranlara getiriyor. Petrova ortaya çıkan görüntülerde düşmanlarını gizlice öldürmek için onlara sessiz bir şekilde arkalarından yaklaşıyor ve gözlem noktaları bulmak için dağ tepe dolaşıyor. Sledgehammer Games'in geliştirdiği Call of Duty Vanguard oyuncuları 2. Dünya Savaşı'na götürüyor. Ancak geliştiriciler bu sefer daha anlatı odaklı bir yaklaşım benimsemiş gibi de görünüyor. Hikaye tarihin ilk özel kuvvetler birimi olan seçkin bir grup askerin savaşı temelli olarak bitirmeye çalışmalarını anlatıyor. Bu 9 dakikalık videoyu izleyip oyunla ilgili hype'lanmak istiyorsanız adresi biliyorsunuz. Aşağıdan tık tık tık. Spider-Man No Way Home'un resmi fragmanı yayınlandığı ilk 24 saat içinde 355 milyon kez izlendi ve Avengers Endgame'in 289 milyonluk rekorunu kırdı.
Üçüncü Tom Holland Spider-Man filmi Doctor Strange ve Spider-Man'i bir arada göreceğimiz için de heyecan verici. Fragman Spider-Man Far From Home'dan sonra olacakları içeriyor ve Peter Parker'ın Örümcek Adam kimliğine herkesin bildiği bir dünya ile baş etme çabalarını gösteriyor. Fragmanda ayrıca Parker'ın dünyanın gerçek kimliğini unutması umuduyla Doctor Strange ve Wong ile görüşmesini gösteriyor. Doctor Strange Peter'a yardım etmeyi kabul ediyor ancak sorunlar ortaya çıkıyor ve kendilerini çoklu evrenlerin tehdidi altında buluyorlar. Bu da Alfred Molina'yı Doktor Octopus olarak görmemize yol açıyor. Fragman oldu, bu zamana kadar izlemediniz. Yani 355 milyon insan izledi, siz izlemediyseniz kesin hemen sitemize gidip tıklayıp bir bakın yani. Ayıp. Forza Horizon 5'in etkinlik laboratuvarı yani Events Lab, şirketin oyun içi etkinlikleri tasarlarken kullandıkları araçları oyuncuların kullanımına doğrudan açtıkları bir mod. Hatta sistem o kadar açık uçlu ki şirket için bir endişe kaynağı olmuş. Sanki biz dedik açın diye. Al şimdi buradan yak. <laughs> Sinirleniyor böyle. Açmayın kardeşim o zaman. Haksız mıyım? <laughs> Gamescom kapsamında IGN'e konuşan yaratıcı yönetmen Mike Brown'a mod soruldu. O da ekibin hislerini şu sözlerle paylaştı. Çok heyecanlıyız ancak biraz da endişeliyiz çünkü yapabileceklerimizin neredeyse sınırı yok. Saçma sapan modlar tasarlama konusunda gerçek bir yetkinliği var. Araçlar oyundaki modları tasarlarken kullandığımız araç setlerine dayanıyor. Oyunculara evet, sunmadığımız bazı seçenekler var ancak oyunun çıkışındaki Events Lab modun son hali olmayacak. Eğer modcular çıkıp da şu özellik olsaydı çok iyi olurdu derlerse o özelliğin kilidini açıp oyunculara sunabiliriz. Brown'un sözleri böyle. Events Lab oyunculara pist ve mod tasarlama imkanı sunuyor. Brown tam bir kodlama dili olduğunu söyleyemeyiz. Bunu demekten imtina ederim fakat oldukça yakın. Kural dizileri yaratabiliyor ve eğer bu olursa şunu yap gibi kodlama yapabiliyorsunuz. Yani bir eylem tetiklenince karşılığı olan eylem gerçekleştirilebilir. Bu tip kuralları sınırsız şekilde birbirleriyle kombine edebiliyorsunuz. Valheim'ı birçok kişi kısa da olsa bir göz atıp oynamıştır. Eğer daha önce oynadıysanız ve bıraktıysanız bu güncelleme tam da ihtiyacınız olan şey olabilir. Coffee Stain Publishing ve Iron Gate Studio Valheim için gelecek Hearth and Home güncellemesinin 16 Eylül'de çıkacağını duyurdu. Hearth and Home güncellemesi Valheim'ın ana üs inşa etme ve hayatta kalma mekaniğini geliştirmeye odaklanıyor. Oyuncular değişmiş bir yemek yapma sistemi görebilirler. Oyuna baharatlar, tencereler ve tavalar geliyor. Yeni sağlık ve stamina sistemiyle birlikte çalışan spesifik yemekler de hazırlanabilecek. Böylece oyuncular enteresan seçimler yapabilecek. Yeni yemek değişikliklerine ilaveten yeni eşyalar da geliyor. Bunlar arasında sandıklar ve ormanda kullanılacak materyaller var. Valheim'ı ilk kez oynayacaksanız YouTube hesabımızdaki başlangıç tüyoları videomuza mutlaka bakın. Çin hükümetinin yeni kısıtlamaların ardından NetEase ve Tencent gibi oyun şirketleri reşit olmayan oyuncuların çevrim içi oyun sürelerini haftada 3 saatle sınırlandırmaya başladı. Ben günde minimum 3 saat oyun oynuyorum yani. 27 yaşındayım gerçi.
Ama eskiden daha çok oynuyordum Reşit'teyken. Çin'de yaşayan 18 yaşın altındaki çocukların cuma, cumartesi, pazar ve resmi tatil günlerinde sadece 20 ile 21 saatleri arasında bir saat oyun oynamasına izin verilecek. Bu yasağın uygulanması için de ad doğrulama sistemi adı verilen bir kontrol mekanizması yürürlüğe girdi. Geçtiğimiz aylarda Çin'de devlete bağlı bir gazetede çevrim içi oyunların ruhani afyon oldukları ifadesini içeren bir haber yayınlanmış. Daha sonra bu ifade haberden çıkarılmıştı. Bu düzenleme yalnızca çevrim içi oyunları içeriyor ve düzenlemede çevrim dışı oyunlara bir atıf yok. Dolayısıyla çevrim içi olmayan oyunların kısıtlanıp kısıtlanmayacağına dair bir netlik yok. Ayrıca yeni düzenlemeler kapsamında konsol oyunlarının ve yabancı oyunların yerel düzenlemelere uyması gerekip gerekmediği açıklanmadı. Yasa Tencent gibi yerel üreticilere yönelik. 2021 yılın oyunu ödüllerini düşünmenin zamanı geldi ve çattı ama hala 2020'nin en iyi oyunlarına ödül verilmeye devam ediliyor. Çünkü oyun yapılmadı doğru düzgün. Ondan yani. Covid bir şey. Herkes erteledi. Uluslararası Oyun Geliştiricileri Derneği Küresel Oyun Endüstrisi Ödülleri'nin ilk kazananlarını açıkladı. Kategoriler sanat, yazı, mühendislik ve teknoloji, ses ve daha fazlasını içeriyor. Seslendirme, 2D animasyon ve büyük ödülle dahil olmak üzere toplam 9 ödül birden kazanan oyunun adı Supergiant Games'in Hades'i oldu. Yani IGN'e başladığımdan beri bu oyunu övüyorum. Sürekli her hafta ödül alıyor. Beni şey yapmadı. Alnımızı geri çıkarmadı. <laughs> Ori and the Will of the Wisps, Ghost of Tsushima, Half-Life Alyx ve The Last of Us Part 2'de birçok ödül kazandı. Bunlara da şaşırmadık, zaten bildiğimiz şeylerdi. Ama siz bütün listeyi merak ediyorsanız bir sitemizden hemen göz atabilirsiniz. Canım sitemiz ya. Sitemizde olmasa nereden bakacaksınız? Google'da ara dur. <laughs> Evet, o üzücü ana geldik. Bu haftalık da Weekly Fix'imizin sonundayız. Ben Tuana Nepaf Snorlax Yılmaz. Bu hafta çok enteresan haberlerimiz vardı. Siz de bize tr.ign.com dışında Facebook'tan, Instagram'dan, Twitter'dan, YouTube yorumlardan her yerden ulaşabilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videolar için de ne yapacağınızı biliyorsunuz. Abone olun lütfen. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.